Ama bu paketlerin hemen hiçbirisi de çözüm odaklı olmuyor. Yani kalıcı çözüm getirmiyor. Geçici o andaki sorunları bir nebze belki çözebiliyor ama ondan sonra Türkiye'deki yargı alanındaki temel sorunlar ortada duruyor. Önümüzdeki paketin de bu anlamda olacağını zannediyorum. Tabii henüz meclise sunulmadı diye biliyorum. Çalışmalar devam ediyor. Dolayısıyla içerisinde ne olacak tam bilmiyoruz. Ancak işte Adalet Bakanlığı'nın açıklamalarından şunu biliyoruz. Bir daha önce infaz sisteminde bir takım iyileştirmeler yapılmıştı. Daha doğrusu o pandemi döneminde cezaevindeki salgını engellemek için koşullu salıverme kuralları gevşetilerek çok sayıda hükümlü infazdan çıkartılarak ya açık cezaevine daha doğrusu sokaklara salınmıştı veya evlerine gönderilmişti diyelim. Çünkü cezaevinde böyle bir salgınla ee, mücadele etmenin, baş etmenin e, çok kolay olmayacağı belliydi. Herkes evine kapanmışken cezaevlerindeki toplu halde bir arada yaşayanlar için bu büyük riskti. O nedenle e, denetimli serbestlik süresi bizim yasalarımıza göre bir yılda üç yıla çıkartılarak ve onu da sürekli uzatarak büyük ölçüde çok kimsenin cezasının hafifletilmesi ve bu yolla da bir bakıma af gerçekleşmiş oldu. Tabi buna af denmiyor. Ceza infaz sisteminin işte değiştirilmesi, iyileştirilmesi adı altında deniyor. İşte o dönemde bundan tam yararlanamayan bir kesim kalmıştı. Şimdi onlarla eşitlik çerçevesinde onlara da bu imkanın sağlanması öngörülüyor. Ama bana sorarsanız temeldeki asıl soru yani bu Ceza infaz sistemindeki iyileştirmelerin veya kolaylaştırmaların arkasındaki asıl sorun, Türkiye'deki mevcut cezaevi kapasitesinin tutuklu ve hükümlülerin sayısını karşılamıyor oluşur. Dolayısıyla hükümet zaman zaman böyle ceza infaz sistemini kolaylaştırarak mahkumların, Kapalı cezaevinden özellikle açık cezaevine oradan da işte evlerine gitmesine imkan sağlıyor. Ben zaman zaman yazılarımda da belirtiyorum. Türkiye'de kamu binaları alanında en çok yatırım yapılan binalardan birisi de cezaevi yapılıdır. Türkiye'de yaklaşık 400 civarında cezaevi bulunmaktadır. Tabii bunların şartları eskiden daha da kötüydü. Şimdi modernleştiriliyor, iyileştiriliyor. Bir yandan da kapasiteleri büyütülüyor. Küçük cezaevleri kapatılıyor. Ama bütün bunlara rağmen Türkiye'deki e, suç suçlu oranı e, habire arttığından e, kapasite e, cezaevlerinin kapasitesi aşağıdan yukarıya doğru gelen e, işte mahkemelerin verdikleri ee, e, kararları mahkum olanlara ve özellikle suç ceza hakimlikleri tarafından verilen tutuklamalara cezaevi kapasitesi yetmiyor. Bu nedenle yeni cezaevler inşası sürekli gündemde artı işte bu ceza infaz sisteminin kolaylaştırılması yoluyla da e, cezaevindekilerin tahliyesi sağlanarak da yeni alanlar açıyorlar. Böyle bakıyorum ben olaya. Burada, ha burada şuna dikkat çekmek gerekiyor. Bakın bir ülkenin, bir toplumun tabii ki yasaları elbette ki olacaktır ve olmalıdır. Çünkü kuralsız toplum, yaşam, hayat, toplumsal yaşam olmaz. kuralları kim üretir? Tabii ki bir anayasal devlette de yasama organı kural koyar. Yani yasa yapar. O yasaya göre tabii yürütme organı, tüzük yönetmelik şeklinde ayrıntıları belirleyebilir. Ama yasa koyma yetkisi, kural koyma yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'dedir. Türkiye'de bir anayasal cumhuriyet olduğuna göre böyle. Ama başka bir sosyolojik gerçek daha var. Bir toplumun kurallarını koyarsınız da ama o kurallara uyulmasını sağlamak her zaman polis, jandarma veya ne bileyim asker gücüyle olmaz. Ee, o toplumun sosyoekonomik yapısı ki biz bunlara altyapı diyebiliriz, kültürel yapısı suç işlemeyi önleyecek nitelikte olmalıdır. Eğer siz ekonomik olarak, sosyal olarak, kültürel olarak ee, Toplumsal barışı sağlayamıyorsanız orada e, ne kadar kural koyarsanız koyun, ne kadar yasak getirirseniz getirin, e, suç işlenmesini önleyemezsiniz. Dolayısıyla da sadece cezayı inşa ederek yani insanların üzerinde ceza tehdidi uygulayarak o toplumsal barışı veya kurallara uymayı sağlayamazsınız. Bizde olan biten budur. Bu son zamanlarda... E, son, Özellikle son 10-15 yıldan beri Türkiye'de bir kere kültürel olarak, siyasi olarak kutuplaşma yaşanıyor. Toplum neredeyse ikiye bölünmüş durumda. Siyasi bir kutuplaşma var. İki, ekonomik olarak gelir dağılımının en çok bozulduğu bir dönemden geçiyoruz. Yani e, hani yüzde %20'lik dilimler e, olarak, e, gelir dilimleri olarak e, anlatılır ya, toplumun en çok gelire sahip olan %20'si ile en az e, gelire sahip olan alttaki yüzde yirmisi arasında 10 kattan fazla fark oluşmuş. E, eskiden e, özel döneminde özellikle e, sık dile getirilirdi, orta direk derdik, orta sınıf. Yani asıl bir toplumun bir e, milleti, bir devleti ayakta tutan orta sınıftır. E, Ortalama bir yaşam düzeyine erişmiş bir kesimdir bu. Ama şimdi orta sınıf diye bir şey kalmadı. Birçok zenginler var bir uçta. Sayıları çok az üstelik bunların. Bir de yoksullar var en altta. Sayıları gittikçe artıyor. Düşünün ki verdiği asgari ücret yoksulluk sınırının altında kalıyor yani devletin tespit ettiği ve bu da evdasyon nedeniyle her gün hızla düşüyor. Dolayısıyla ekonomik olarak aç açlığa mahkum bir kesim ile gözlerinin önünde muazzam bir zenginlik yaşayan kesim arasında bu fark aynı zamanda suç işlemeyi de teşvik eden bir durum oluyor. Ee, sanal bahisler bakın kolay yoldan zengin olmak için sanal bahislere değil mi? Garibanlar ellerindeki 3-5 kuruşu yatırmaya kalkışıyorlar. Veya hırsızlık oranlar, adi suçlar artıyor veya uyuşturucu. Neden bunlar artıyor? Toplum kendisini ancak veya bireyler, vatandaşlar kendisini ancak bu şekilde mutlu hissedebileceğini düşünüyorlar. Bu da neye yansıyor? Suç oranlarına yansıyor mahkemelere yansıyor. Mahkemelerdeki dosya sayısı gittikçe artıyor. Savcılıklardaki dosya sayısı gittikçe artıyor. ve bununla da baş edemiyorsunuz. Onun için onun için sorun ve çözüm başka şekilde düşünülmeli. Yani kabaca şunu söyleyebiliriz. yargı paketleriyle bu iş çözülmez yargı paketlerinde çözülmez. Yani toplumun ekonomik yapısında, sosyal yapısında, kültürel yapısından barışı sağlayacak, toplumsal barışı sağlayacak iyileştirmeler yapılması gerekiyor. İnsanları birbirine e, yani düşman hani demesek bile e, birbirlerine karşıtlık üretecek şekilde e, bir e, politika uygulaması ee, hoş olmuyor. Burada kime görev düşüyor tabii. İktidardakilere. Türkiye'de biliyorsunuz bir iktidar bloku oluşmuş. Cumhur İttifakı deniyor. Bir de muhalefet bloku oluşmuş. Şimdi bunların arasında bir, bir ara bundan bir sene kadar önce bir normalleşme falan gibi bir şey de e, konuşuldu ama bu normalleşmenin e, sadece o andaki siyasi gelişmelere bağlı olduğu topluma yansımadığı, toplumdaki açlığın, ekonomik bozukluğun, gelir dağılımındaki e, bu adil olmayan e, bozukluğun giderilmesi yönünde bir çalışma olmuyor. Bütün bundan bir araya geldiği zaman toplumdan alttan yukarıya doğru, yani alt yapı diyoruz değil mi? alttan alt, alt yukarıya doğru. E, çünkü hukuk sistemi bir üst yapı kurumudur. Bütün devletlerde, bütün e, sistemlerden. Dolayısıyla bu hukuk sisteminin alt aşağıdan yukarıya doğru oluk oluk suçlu ve sorun geliyor. Bunlardan mahkemelerin önünü tıkıyor. Sonuç olarak kuralı uygulayan hakim de önüne gelen kuralı uyguladığı zaman önüne gelen olaylarda kuralı uyguladığı zaman hadi buyurunca ce, e, cezaevine deniyor. E, cezaevine gittiği zaman tıkanmış bu sefer başka bir yönden çözüm aranıyor. Hadi yeniden bir infaz sisteminde değişiklik yapalım, içeridekileri çıkaralım. Bu sefer ne oluşuyor? Toplumda cezasızlık algısı oluşuyor. Yani ben suç işlersen cezaevine bile girmiyorum veya girsem bile işte üç gün sonra beni dışarı atıyorlar. Veya adam öldürüyorsun diyelim ki 20 yıl ceza alman gerekiyor. E 20 yıl sana mahkeme ceza veriyor, 10 yıl ceza veriyor. İçeride kaldığın sürenin bir yıl, iki yıl. E bu ne oluyor? İnsanları aynı zamanda suç işlemeyen veya kendiliğinden hak aramaya teşvik ediyor. Böyle bakalım olaylara.